Merhaba, ben Emre Pabuçcu. Bugün size yola çıkmadan seslenmek istiyorum. Geçmişten geleceğe trade hakkında bilgi vereceğim. Dört ana kısımda ayırabiliriz. Bunlardan birincisi bin dokuz yüz seksen yedi yılında başlayan trend takip dediğimiz trend following dönemi ki bilgisayarların bulunması ve ağların yavaş yavaş ortaya çıkması sonrasında popülerleşmiştir. on yıllık süreçte çok ciddi paralar kazandırmıştır ve insanlar bu stratejiden, bu yapıdan para, para kazanabilmişlerdir. İkinci dönem ise bin dokuz yüz doksan yedi yılında başlayan istatistik arbitraj dediğimiz dönemdir. Bu noktada farklı piyasalar arasındaki farklardan dolayı oluşan arbitraj farkındalığından ya da avantajından faydalanma dönemi. Devamında hem network'ün, ağların, internetin, fiber optik kabloların gelişmesiyle G S M operatörlerinin ve iletişimin daha iyi olmasıyla iki bin yedi yıllarına geldiğimizde ise H F T dediğimiz High Frequency Trading sistemlerinin ilerlediğini görüyoruz. iki bin yedi yılından iki bin on yedi yılına geldikten sonra ise iki bin on yedide artık daha çok yapay zeka algoritmalarının ortaya çıktığını, özellikle derin öğrenme dediğimiz deep learning algoritmalarının daha önde ve daha avantajlı olduğu bir döneme geldik. Bundan sonrasında ise daha ziyadesiyle makine öğrenmesi ve derin öğrenme algoritmalarının avantajlı olduğunu biliyoruz.